Nefes, oyun mu oynuyorsun kardeşinle? Ne yapmışsın sen Görkem'e? Ne yapmışsın sen bu çocuğu böyle?
Damat.
Görkem ablan seni ne yapmış? Bilezikler mi takmış abla sana?
Gel sen damat.
Ne yapmış abla sana? Aa, damat oldu Görkem.
Damat oldu.
Görkem ne yaptılar oğlum abla? Aa, toka da taktı ablası. Ne yaptılar? Ne yapıyorlar oğlum sana ablalar? Hı? Toka mı takın? İstemiyor ablası. Toka mı takıyorlar sana? Sen kendine toka tokayı. Ne yapıyorlar oğlum sana? Bak bak bak. Anneciğim istemiyor, bırak, istemiyor. Aa, Nefes erkek oldu bakın. <laughs> Nefes bak bana.
Damat oldu.
Siz bu çocuğu ne yapıyorsunuz? O erkek, o erkek erkek.
Dondurma da aldım kendim.
Ne, ne yiyorsun Nefes öyle?
Ee,
Ne yiyorsun? Görkem sen taş mı takıyorsun oğlum?
bak ben dondurma yiyorum.
O dondurma mı? Nefes o başında daha kaç tane toka takmayı düşünüyorsun Nefes?
Bak.
Görkem ablalar sana ne yaptılar oğlum? Seni kız mı yaptılar oğlum? Ha?
Gel sen de yapalım gel.
Baban görmesin Görkem.
Gel sen de yapalım gel.
Hadi ablana tak, ablan istiyorsa.
Gel kız gel kız.
Nehir toka, Nehir takma istemiyor. Anneciğim sinirleniyor, yapma. Nefes sen ne geziyorsun o tepede Nefes?
Gel buraya. Dans dans dans.
Hadi oynayın kardeşinizle. Hadi Görkem.
Da da da.
Hadi anneciğim ablalarla oyna, anne geliyor, tamam mı? Görkem. <gasps> Ne yaptı abla? Ne yaptı oğlum abla seni? Ha?
Ben de bunu giyeyim.
Ne yaptı oğlum abla seni? Baban görmesin. Görkem. Görkem baban görmesin. Çok kızacak. Şunların haline bakın. Nefes erkek olmuş. Nehir Görkem kız olmuş. Nefes erkek olmuş. Nef Görkem kız olmuş. Ama çok çok tatlı olmuşlar.